Türkiye ile Amerika arasındaki uçak pazarlığı, sadece bir ticari anlaşma değil, adeta bir satranç oyunu. Bir tarafta Rusya'dan alınan S dört yüz füzelerinin gölgesi, diğer tarafta milyarlarca dolarlık F on altı ve F otuz beş pazarlıkları. Peki Türkiye, bu denklemde nasıl bir hamle yapacak? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Washington'da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile çok kritik bir görüşmeye hazırlanıyor. Masada sadece uçak alımı yok. Türkiye, bu dev anlaşmaların önemli bir kısmını kendi topraklarında üretimle dengelemek istiyor. Yani, yüzlerce yolcu uçağı ve savaş uçağı alımına karşılık, bu uçakların bazı parçalarının Türkiye'de üretilmesini talep ediyor. Eğer bu pazarlık kabul edilirse, Türk savunma sanayisi on milyar doları aşan bir üretim kapasitesine kavuşabilir. Ama işin perde arkasında çok daha derin meseleler var. Çünkü hatırlayacaksınız, Türkiye, Rusya'dan S dört yüz hava savunma sistemini almış ve bunun üzerine Amerika, CAATSA yaptırımlarını devreye sokmuştu. Bu yaptırımlar, Türkiye'nin F otuz beş programından tamamen çıkarılmasına neden olmuştu. Oysa Türk şirketleri, F otuz beşin merkezi gövde parçalarından elektronik sistemlerine kadar kritik bileşenler üretiyordu. Yani Türkiye, programdan çıkarılmadan önce on iki milyar dolarlık bir üretim hacmine sahipti. Şimdi Ankara, yeniden oyuna dönmek için büyük bir hamle yapıyor. Peki nasıl? Erdoğan, Trump'tan sadece uçak satın almak istemiyor. Aynı zamanda Türk şirketlerinin yeniden F otuz beş parçalarını üretime dahil olmasını talep ediyor. Eğer bu gerçekleşirse, TUSAŞ'tan Aselsan'a, Roketsan'dan TÜBİTAK'a kadar birçok kritik firma, hem F otuz beşler için üretim yapmaya devam edecek, hem de milli projelere değerli bir tecrübe kazandıracak. Fakat mesele sadece F otuz beşlerle sınırlı değil. Ankara'nın gündeminde kırk adet yeni nesil F on altı Viper savaş uçağı da var. Bununla birlikte yüzlerce bomba, füze ve yedek motor paketi de bu anlaşmanın bir parçası. Neden mi? Çünkü Türkiye'nin elinde yaklaşık iki yüz kırk F on altı var ve bu filonun modernize edilmesi artık kaçınılmaz. Ayrıca yaşlanan F dörtler bir bir emekliye ayrılıyor. Milli Muharip Uçak Kaan gökyüzüne çıkana kadar, Türkiye'nin hava gücünü diri tutması gerekiyor. İşin belki de en kritik boyutu ise motorlar. Ankara, Amerika'ya çok önemli bir talepte bulundu. General Electric'in F yüz on ve F dört yüz dört motorlarının Türkiye'de üretilmesi. Bu motorlar, hem Amerika Birleşik Devletleri yapımı savaş uçaklarında kullanılıyor, hem de Türkiye'nin geliştirdiği Kaan ve Hürjet için hayati öneme sahip.
Eğer Washington bu izni verirse, hem Amerikan uçaklarının üretim süreci hızlanacak, hem de Türkiye kendi projelerinde çok daha bağımsız hareket edebilecek. Tüm bu başlıklar, Erdoğan ile Trump arasındaki görüşmede masaya yatırılacak. Yani bu sadece bir alışveriş değil, Türkiye'nin savunma sanayisinin geleceğini şekillendirecek tarihi bir pazarlık olacak. Şimdi herkesin aklındaki soru şu: Amerika, Türkiye'nin bu taleplerine onay verecek mi? F otuz beş programında yeniden bir Türk dönüşü görecek miyiz? Ve en önemlisi, bu adımlar Türkiye'yi havacılık ve savunma sanayinde nereye taşıyacak? Bütün dünya gözünü Washington'a çevirmiş durumda, karar verilecek, ya yeni bir işbirliği dönemi başlayacak, ya da gerilim bir kez daha tırmanacak. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Türkiye bu hamleyle kazançlı çıkar mı, yoksa riskler daha mı büyük? Güncel askeri teknolojiler hakkında anında haberdar olmak için TürkSavunma YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.